Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir köfte tarifim var. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Bayılacaksınız diyebilirim. Bir daha hep bu şekilde yapmak isteyeceksiniz. Gördüğünüz gibi elimde e, haşlanmış nohut var. Yaklaşık bir buçuk iki bardak kadar haşlanmış nohutu öncelikle öğütücüye koyalım. İçine iki diş sarımsak, bir tane de şöyle orta boy bir soğanı bölerek, parçalayarak ekleyelim. Ve daha sonra rondodan bunları öğütücüden çekelim incecik oluncaya kadar. Baktınız eğer şey yapıyor, sıkışıyor. Şöyle karıştırdığınız zaman tekrar devam ettiğiniz zaman onlar küçülüyorlar. Gerçekten harika bir köfte. Hiç etli köfteyi aratmıyor. Harika bir köfte. Malum et fiyatlarının bu kadar pahalı olduğu bir dönemde köfte yemeyecek miyiz? Elbette böyle sağlıklı, farklı köfte tarifleri hazırlayarak ailemize sunabiliriz. Emin olun onlar da çok beğenecekler. iki adet büyük boy kabaklar var elimde gördüğünüz gibi. Öncelikle onları yıkayalım. Baş ve alt kısmını kestikten sonra rendenin iri tarafıyla rendeleyelim. Yanımıza bir kabın içerisine bir süzgeç oturtturalım ve onun içine rendelediğimiz kabakları aktaralım. Her iki kabağı da rendeledikten sonra kabakların üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim ve karıştıralım. Bir kenara bırakalım. Orada biraz o tuzu çekmesini bekleyelim, yumuşamasını bekleyelim. Diğer, diğer tarafta biz bir adet kırmızı kapya biberi ince ince dilimlere böldükten sonra minik minik doğrayalım. Mümkün olduğunca küçük doğrayın lütfen. Daha sonra şöyle bir avuç dolusu bir tutam gördüğünüz gibi maydanozu yıkadıktan sonra yine onu da ince ince kıyalım. Bekleyen kabaklar bir miktar yumuşadılar ve artık sıkmaya hazırlar. Böyle mümkün olduğunca sıkı sıkı sıkalım. Görmüş olduğunuz gibi suyu çıkacak. Bu şekilde suyunu alalım. İlk sıktığım etaptaki suyu boşaltacağım ve şimdi tekrar avucumun içerisinde sıkarak yoğurma kabına ekleyeceğim. Sulu kalmaları demek daha fazla un eklemeniz veya galeta unu eklemeniz demektir. O yüzden dediğim gibi mümkün olduğunca iyi sıkın. Gördüğünüz gibi yeniden bayağı bir su çıktı. Şimdi doğramış olduğumuz maydanozu ve biberi de yoğurma kabına alalım.
Daha sonra üzerine bir adet yumurta ekleyelim. iki yemek kaşığı dolusu galeta unu ekleyelim. iki yemek kaşığı dolusu da un ilave edelim. Sıra geldi baharatlara. Bir miktar tuz, yine biraz karabiber, damak zevkinize göre baharatları ayarlayabilirsiniz. Yarım çay kaşığı kadar ıı, kimyon, biraz pul biber, biraz kırmızı toz biber ekledikten sonra köfte harcını yoğuralım. İyice yoğurun ki bütün malzeme birbirine karışsın. Daha sonra üzerini streçleyip bir miktar buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Ya da şimdi benim yapacağım gibi önce köfteleri hazırladıktan sonra, form verdikten sonra öyle de buzdolabına kaldırabilirsiniz. Hatta bu şekilde köfteleri hazırlayıp dondurucunuzda, yani buzlukta dondurabilirsiniz ve istediğiniz zaman çıkartıp eridikten sonra kızartabilirsiniz. Şimdi ben iki kat halinde streç filmle sardım. Onları öncelikle bir miktar buzdolabında dinlendirdim. En az yarım saat tavsiye ediyorum. Bir iki saat dinlenmesi de daha e, uygun olacaktır. Ardından ısıttığınız, orta ateşte ısıttığınız ama ayçiçek yağı veya zeytinyağında kızartabilirsiniz. Ha, ben daha mı sağlıklı istiyorum diyorsunuz bu güzel köfteyi. O zaman yağda kızartmayın. Ee, bir fırın tepsisine fırın pişirme kağıdı yayın. Üzerine bir miktar zeytinyağı sürün. Üzerine köfteleri koyun. Köftelerin üzerine de hemen fırçayla böyle çok az zeytinyağı sürebilirsiniz arzu ediyorsanız. Sürmeseniz de olur. O şekilde fırına verin. Fırında iki yüz derece fırında hafif kızarıncaya kadar pişirin. Öyle de harika oluyor. Sizlere tavsiyem, bir yüzü tam kızarmadan diğer tarafını çevirmeyin. Eğer benim gibi çevirmeye kalkarsanız, e, dağılabiliyor. Ben bir iki tanesini böyle acele ettiğim için dağıldı. O yüzden iyice kızarınca öbür tarafını çevirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir tencerede de biraz makarna haşladım. Yanına da güzel bir salçalı makarna yapacağım. Hemen kolayından böyle, e, tereyağını tencerede erittikten sonra bir iki tatlı kaşığı salçayı, domates salçasını tencereye ekleyip karıştırıyorsunuz. Ve üzerine haşlamış olduğunuz, süzmüş olduğunuz makarnaları ekliyorsunuz. Kısık ateşte şöyle bir çevirip ocaktan alıyorsunuz. Üzerine de peynir serptiğiniz zaman beyaz peynir, arzu ederseniz elbette maydanoz da kullanabilirsiniz. Harika bir makarna oluyor. Herkes bilir ama bilmeyen gençler için de bunu da kısaca göstermiş olmak istedim.
Gerçekten çok nefis bir makarna. Lütfen yorum ve beğenilerinizi esirgemeyin. Ee, yorum bıraktığınız zaman, beğeni yaptığınız zaman videolar daha öne çıkıyor da YouTube daha çok öneriyor. Ee, arzu ederseniz aşağıdaki paylaş butonunu tıklayarak WhatsApp'ta, Facebook'ta paylaşabilirsiniz videolarımı. Ee, tabii ki e, adımı etiketleyerek. Çok mutlu olurum. Böylece daha fazla insana erişmiş olurum sayenizde. Teşekkür ediyorum bunun için de. Görüyorsunuz harika bir menü oldu. Lütfen mutlaka deneyin ve bana yorum yaz-, yazarak görüşlerinizi bildirin. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka lezzetli tarifimde yeniden görüşmeyi umuyorum. Lütfen beni yalnız bırakmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.